Aslında sen farklı şeylerden bahsediyorsun. Benim söylediklerim İngilizce sayılar. Sanırım benim söylediğim İngilizce sayıları sen farklı kelimelere benzettin. Sanırım böyle oldu. <laughs>
Yani sen, bir dakika bir dakika. Sen İngilizce sayı mı sayıyordun? Ben seni yanlış mı anlamışım?
Evet arkadaşım, ben İngilizce sayı sayıyordum. Unutmamak için de tekrarlıyordum.
Neden o kadar çok tekrarlıyordun?
Çünkü işleyen demir pas tutmaz.
Ne? İşleyen demir pas tutmaz mı? Bunun İngilizceyle ne alakası var? Demir de mi İngilizce? Yani bunu mu söylemek istedin? İngilizce miymiş demir?
Yok arkadaşım, hayır. Ben sadece unutmamak için İngilizce sayı sayıyordum.
O zaman neden demir dedin? Pas tutmaz dedin. Pas tutmaz Türkçe.
Neden sürekli İngilizce sayıları saymak istediğimi anlatıyorum arkadaşım.
Ama bir dakika bir dakika. Yani sen ne demek istedin arkadaşım?
Bak şimdi canım benim, beni iyi dinle. İşleyen demir pas tutmaz derken çalışmak lazım demek istedim.
Ha.
Ve tabii çalıştıklarımızı, bildiklerimizi tekrar etmemiz lazım. Çünkü çalışıp öğrendiklerimizi tekrar etmezsek aklımızdan çıkabilir.
Ha, doğru söylüyorsun.
Ve tekrar öğrenmemiz zaman alabilir. Yani bilgilerimizi tekrar etmezsek onlar da tıpkı paslanmış bir demir gibi paslanabilir. Bunun için de sürekli tekrar etmeli ve yeni bilgiler öğrenmeliyiz. Şimdi beni anladın mı?
Ne? Bilgilerin mi paslandı? Bilgilerin senin demirden miydi?
Tık tık.
<laughs> Şaka yapıyorum tak tak, şaka yapıyorum. Hem de seni çok iyi anladım. Ben de pas tutmamak için yeni bilgiler öğreneceğim. Ve öğrendiğim bilgileri unutmamak için de sürekli tekrar edeceğim.
Aferin sana.
Ve sayende yine bir atasözü daha öğrenmiş oldum. Yaşasın!